Bıçaklamış hemşire hanımın saçlarını. Ben de vurdum.
Turuncu tişörtlü kaçtı.
Şimdi ben annesini
Odada kamera sisteminiz var mı?
Saçları çekmiş.
Size vurdu değil mi? Vurduğu gibi. O nasıl vurma öyle? Ona da masanın altına attı kadın yapıştırdı.
Hemen.
Kıymetli basın mensupları ve sayın vatandaşlarımız. Bugün sabah saatlerinde annesine aşı yaptırmak için Ayvalık 5 nolu Aile Sağlığı Merkezimize getiren vatandaşımız aşı olmaması nedeniyle annesine nasıl aşı yapılmaz diye aşı odasına dalıp hemşire hanımları darp etmeye başlıyor. Bunun üzerine dışarıda bekleyen bir hasta yakını hemşire hanımları kurtarmak için araya girdiğinde şahıs tarafından bıçaklanıyor. Darba uğrayan arkadaşlarımız hastanede darp raporu almışlar ve şu an karakolda ifade veriyorlar. Basında çıkan haberler yüzünden kontrolsüz bir şekilde aşılamaya gelen ve yetersiz kalan aşı tedariki yüzünden aile hekimliği çalışanlarının darp edileceği defaten basın açıklamayla anlatılmıştır. Ve Sağlık İdaresi uyarılmış olmasına rağmen hiçbir önlem alınmayarak aile hekimliği çalışanlarının darba açık hale getirilmesinin sonucunu yaşamış bulunmaktayız. Bakanlığımız ve İl Sağlık Müdürlüğümüzce acilen gerekli önlemlerin alınması ve yerel basına mutlaka açıklama yapılması elzemdir. Sadece iş için varsayılan ama ne korumak için ne de haklarının ödenmesi için tek bir adım atılmayan sağlık çalışanlarının yok sayılmasından vazgeçilmelidir. Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışan hekiminden ebe, hemşire ve hizmetlisine kadar arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Pandemi döneminde gerekli önlemleri almayanları, sorumluluk mevkinde olanları göreve davet ediyor. Olayın takipçisi olacağımızı bildirmek istiyoruz.